Haberin peşinde ekip olarak bizler yollarda olduk. Araçta geçiş yok. Evet sevgili haberin peşinde ekibi yine en güzellerimiz Kastamonu Çatalzeytin'deyiz. Efendim Arıca köyündeyiz. Ben meslek hayatımda kırk yıllık muhtarlık yapan hiçbir kimseyi görmedim. Bu da bana nasip oldu. Gurur duyuyorum. Ahmet Rençber'le beraberiz. Efendim Arıca Köyü muhtarımız kırk yıllık muhtarlık yapıyor. Gerçekten eskimeyen bir çınar, tarihi bir hizmet sevdalısı, hizmet çınarı diyorum. Sayın muhtarım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Şükür Mevla'ya.
Allah iyilik versin. Sağlık sıhhatiniz yerinde mi?
Çok iyiyim.
Allah iyilik versin. Sayın muhtarım, Ahmet Rençber'i ben tanıyorum ama bir de kamuoyu tanısın. Ahmet Rençber kimdir?
Ahmet Rençber'i Allah kimse o zor tanır. Arıca muhtarı Kapan Ahmet.
Kapan Ahmet.
Evet.
Evet. Bu Kapan Ahmet nereden geliyor?
Bu Kapan Ahmet, burayı kuran Ahmet. Bura Kapan Mahallesi.
Evet.
Buraya kuruculardan sıfır ormanın içine araziye gelip oturan bir adam.
Kurucularından. Demek ki kırk yılın bir <laughs> geçmişi var yani.
bin dokuz yüz yetmiş yedide yurt dışından döndük. Buraya kuruluş yaptık. yetmiş yedi senesinde seçime girdim. Seçimi kaybettim. İhtilal oldu.
Yokluk devrinde ticaret yaptı. Burada yağ yoktu, gaz yoktu, tuz yoktu, bunlar hepsi yoktu.
Evet.
Ama biz bunları yine bulduk, buluşturduk vatandaşa. Asla vahşi, vahşi fiyatla satmadık. Normal yollardan buluştuk. Vatandaşı hiç yoksulluk çektirmedim.
Sıkıntı çektirmediniz.
Çektirmedim. Peki ondan sonra bin dokuz yüz seksen dörtte ilk ihtilaldan sonra seçim oldu. Bu sefer yüzde yüzde elli farkla kazandı seçimi.
Farklı. O gün bugündür devam mı?
O gün bugündür devam, hala devam ediyoruz. İlk defa okuldan başladım. Sıfır okulu yapmadan başladım.
Evet.
Çünkü kendim okula gitmediğim için.
Kurucularından olduğunuz için evet.
Evet, okul yaptım. İki tane mahalleye okul açtım. Bir tane okul vardı, oldu üç tane.
Yani eğitim ağırlık verdiniz. Evet.
Evet, bir tane cami vardı, oldu üç tane. Bir tane cami yaptım. E bunun yanında köyün suyu yoktu.
İşimiz.
Müşterek bütün mahallelerimi, bir tek mahallem hariç suya kavuşturdum. Tamamında su var.
Evet.
Şu anda cazibeli, terfiyeli ve cazibeli. Kısmen cazibeli, kısmen e, terfiyeli.
Evet.
Bunun yanında mahallelerimin bir tek, bir tek iki tane mahalleme yol vardı. Tamamına yollaştırdım.
Şu anda ulaşım hepsine var yani.
Su ulaştırma hepsine var. Ama kafi mi? Hayır, toprak yol.
Hayat devam ettiği sürece hizmet bitmez elbette ki.
Bitmez. Evet, toprak yol.
Evet.
Ya bunların da bir an önce yapılması için elimizden geleni ardımıza koymuyoruz.
Yapıyoruz. Peki yeni yapılan bir yolumuz var dediniz demin.
Yeni yapılan bu. Bu yol, örnek yol bin dokuz yüz, e, iki bin on yedi karıştırdım, özür dilerim.
Örnek yol.
iki bin on yedide köyden dört tane köyümüzden para topladık. Yani öncülük yaptık. Burada Yenibeyler, Köklüce, Canlar, Arıca Köyü. otuz üç bin lira para topladık. O günkü parayla İl Özel İdaresi'ne o günkü genel sekreter söz verdi. Ben dedi bu kadar şey yaparsanız hüler malzemeyi siz kaymakamlık alsın, yakıtı siz verin, arabalı da ben vereyim. iki bin on sekizde de asfalt yapalım burayı.
Yani imece usulü yapıldı.
Evet.
Evet.
Ama buraya dokuz tane köy var burada.
Evet. Grup yolu yani.
Grup yolu, dokuz tane yol var. Fakat bize iki bin on yediden bu tarafa atlattılar. Genel sekreter öyle yaptı, böyle yaptı, bizi atlattı. Ama bu sene Nida Bey, şimdi genel sekreterimiz, Allah razı olsun, ondan anayalım. Ee, zaten o zaman genel sekreter yardımcısıydı.
Önceki sözünün arkasında durdu. Bu seneki işimizi yaptı.
Onun yapamadığını yapınca evet, hayırlı uğurlu olsun diyelim.
He. He, yaptı. Ve şimdi örnek bir yol. Yani bu Yenibeyler, Doğanköy'ü, Konaklı, Samancı, Kuğu ve buradan evet Kastamonu, İstanbul İstanbul'dan giderken buradan kullanıyorlar.
Hepsi bu yolu kullanıyor.
Ama Bozkurt'a giderken sahilden gidiyorlar. Ama iç kısma geçtiği zaman tamamı buradan. Gelen de mutlu, giden de mutlu. Hayır, şimdi bazı nefret duyuyorsun ama pişmanlık duymuyorum.
Çünkü bir sevda.
Ben köyümü değil, Türkiye'mi seviyorum.
Köyümü seviyorum, ülkemi seviyorum, ülkemi seviyorum, ülkemi seviyorum.
Türkiye'mi seviyorum.
Evet, sözün bittiği yer.
Türkiye'mi seviyorum.
Gerçekten kırk yıl dile kolay.
Yalnız burada Kastamonu mağdur oluyor.
Neden?
Onu da anlatayım. Sinop'a kadar, Ayancık'a kadar Karadeniz sahil yolu yapıldı.
Evet.
Ama o bir taraftan Ayan şeye kadar, Sakarya'ya kadar İstanbul'dan yol yapıldı. Bir tek orta yerde mağdur Kastamonu. Neden Batı Karadeniz'i deniz sahil, sahilden sen buradan git bakalım gidebiliyor musun? Yaşar Topçu vardı. Bakanlık yaptı.
Geçmişte bakanlık, evet.
Evet. Hatta bu yol Karadeniz sahil yolu için yargılandı adam. Yüce Divan'da yargılandı. Haklı çıktı, arına ak oldu.
Affedin, evet.
İşte oraya kadar yapıldı. O risk almasa orası da olmuyordu.
Evet.
Sinop da olmuyordu yani. Boyabat milletvekiliydi.
Evet.
Fakat oldu.
Peki bu hatayı neye bağlıyorsun? Milletvekillerimize mi yani neye bağlıyorsun?
Şimdi Kastamonu'da ben milletvekilleriyle de tartışıyorum. Hepsinden tartışıyorum.
Elbette ki.
Mesela bizim iki tane milletvekilimiz var şimdi. İki tane milletvekilimiz. Yani bir arada gördüğümüz yok.
Seçimden seçime.
Seçimden seçime görüyoruz. Görsek Ankara'da görüyoruz. Hayır. Yani evvelden bir sistem vardı. Sigaranın üzerine yazar atı.
Yani yazar.
Tamam söyle söyle dur. Evet. Evet.
Sizleri de burada vatandaşla yüz yüze bırakmayacak, karşı karşıya bırakmayacak.
Biz yabancı oluyoruz.
Yapacağım diye çıkıyor, sizler burada arada kalıyorsunuz.
Aynen biz yabancı oluyoruz.
Peki Ahmet amca, hayalin nedir? Yani bugün
Hayalim benim Arıca'ya benim şu aradan geldiğiniz bir yol var.
Arıca'ya ne istersin?
O bir mahalleden geldiğiniz, şu araya geldiğiniz bir yol var.
Evet.
üç kilometre.
Bağlantı yolu, evet.
üç kilometre. üç kilometre bir mahallem var. Bir üç kilometre yolda oraya altı kilometre bir asfalt.
Mahalle içi, evet.
Ma, bu Çatalzeytin'den buraya kadar bağlantı yok başka bu yolda.
Evet.
Bu dere var burada. O şimdi dere, dere var.
Evet. Evet.
Buradan buraya kadar bir bağlantı yok.
Yani olmazsa olmazlarımız bu altı kilometre yol.
Olmazsa olmaz. Olmazsa olmaz. Ta, bu Kapan Taşkelik Mahallesi arası, bir de Tülek Mahallesi.
Bu iki yolun yapılması lazım.
İki yolun yapılması anlıyoruz. Ondan sonra ben yani muhtar da olmasam hiç umurumda değil.
Evet, Ahmet amcanın en büyük beklentisi kırk yıllık hizmete
Hiç anlıyoruz. Ha, hayalim, çünkü kırk sene ömrümü verdim. Şeyi anlatmadım okulu yapmamı. Bak okulu yapmamdaki bütün şey e, Bana su bastığı yapacaksın dediler.
Evet.
Su bastığı parasını ormandan tedarik ettim, bir şeyler yaptım. Kitabına ordurdum. Bunu şey yapacaktı. Dedi ki o gün kaymakam bana sana vereceğim, buraya sen yapacaksın dedi. Tamam kaymakam bey. Müdür o zaman bir dolaşıklık yaptık. O günkü Anavatan zamanı. Bir dolaşıklık yaptık. Bizden kaç kıracaksın diye aldı sözü. Şu kadar kır. Başka tarafa sattı işi.
Evet.
Hatta unutmuyorum bunları. Yani açık biliyorsun.
Evet.
Ee, şu anda da he, o zaman Allah rahmet eylesin Kamil Demirci vardı.
Geçmişte.
Kastamonu valisi öldü. Hani biliyor musun? Hatta o sana dedi hesap sorarım, sen bir şikayetçi olduk falan, sana hesap sorarım.
Evet.
Hala hesap soracak bana. Eğer dedi sen yani bu işte sen de bu işe talip olmuşsun. noksan taraflarını şey yaptığımız zaman hala bana hesap soracak. Çünkü ben haklıydım. Hesap soramadım ona.
Evet.
Sayın Vali de hesap soramadı bana.
Evet.
O okulu bitirdik. Yaptık. Şuradan sen okul resmini de çekebilirsiniz.
Anladım.
Anlıyor musun? Buradan sonra sen de istiyorum sizden onu. Buradan sonra şu anda onun tuvaletlerini yeniliyorum. Talebe yok.
Çevre düzenlemesinde.
Bak.
Yani köye bir e, konağını olarak kullanmak için çok amaçlı.
Köy konağını kullanıyorum. Kullanıyorum.
Evet.
He, kullanıyorum. Şimdi aşağı yukarı yani veya para harcayacağım. Bir iki üç yüz bin lira para harcayacağım. Perde duvarı var. Pazartesi Allah nasip ederse o işe başlıyorum.
Nereden alıyorsun bu güvenceyi muhtarım, ekonomik desteği?
Vallahi köyün işte ormanlarından falan kazanç yaptım. Köy ormanları, şahsi köyün ormanlarından ya devletin ormanlarından değil yani.
Evet.
Köye ait.
İmece usulü.
İmece usulü oralarda bir şeyler hallettim. Yap işte, yapacağız.
Senin yapacağına da inanıyoruz Ahmet amca.
He.
Peki Ahmet amca, başka beklentin var mı?
Vallahi ben önce ülkem adına huzur.
Çok önemli.
Önce huzur. Birinci şey huzur istiyorum. Ekonomiden önce bana huzur geliyor.
Kesinlikle.
Huzur olmayan yerde ekonomi de düzelmez.
Dünya senin olsa ne olur?
Ekonomi de düzelmez.
Doğru.
Huzur olmayan yerde ekonomi düzelmez. Benim beklentim, ya zaten bizim kası şey olan, e, Çatalzeytin olan en büyük sıkıntımız yol.
Olmazsa olmaz. Buranın genel sorunu.
Ha, yok.
Gerçekten bu bölgenin genel sorunu.
Yani yolumuz o kadar, yollarımız o kadar kötü ki şimdi bu sel afeti oldu. Bozkurt'ta, Bozkurt'un ilçesi gitti, bizim köylerimiz gitti.
Evet.
Ama bizim köylerimize sahip çıkılmadı.
İlçe toparlanama, köyler toparlanamadı. Evet.
Ha, bizim köyümüze sahip çıkılmadı.
Gerçekten bu bölgede yaşanan sel felaketini
Köylerimize sahip çıkılmadı yani. Niye? Yani bize devlet baba arabayı gönderdi, fazlasıyla gönderdi, akaryakıtı gönderdi. Ama teknik eleman, Sayın Kaymakamımız bizim Özverili çalışıyor. Yani istekli çalışıyor.
Evet.
Ama yeteri kadro yok elde.
İmkan yok. Evet. Evet seyircilerimiz, tabii ki Arıca'yı anlatmaya ne dakikalar yeter ne de saatler yeter. İmkanlar doğrultusunda ekranlara taşıdık.
Hı hı, hı hı.
Ahmet amcaya çok teşekkür ediyorum. Ağzına yüreğine sağlık diyorum. Kimlere teşekkür etmek istersin Ahmet abi?
Başta, başta e, Nida Bey, e, Genel Sekreterimiz, yani bu şu yolumuz için Sayın Kaymakamımız, AK Parti İlçe Başkanı Musa İhsan Oğuz, bu beylere, Mevlüt Kaplan İlçe İl Genel Meclis üyemiz, bu arkadaşlarımıza sonsuz teşekkür ederim.
Neyse gidelim. Evet. Emeği geçen herkese.
Ha, herkese yardımcı oldular bana. Yani ellerinden geleni yaptılar. Ama Sayın İçişleri Bakanı'na çok çok teşekkür ederim.
Evet Sayın e, Süleyman Soylu'ya, e, başkanımın hayır, e, muhtarın hayır sefati seyahat.
Ha, Sayın, tabii, tabii şey başta Sayın Reisimiz o ayrı, ona, o, ona şey yok yani.
Reis tabii ki, evet. <laughs> Sınır yok.
<laughs> Ona sınır yok.
Ahmet amca çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Evet sevgili Arıca'nın sokaklarındayız gerçekten. Muhtarımın kırk yıllık emeğine saygı duyuyorum. İşte kırk yılda yapılmayan hizmet bu dönem yapılmış. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Muhtarım güzel bir yol olmuş.
Teşekkür ederim. Emeği geçenler hepsine teşekkür ederim.
Evet.
Ee, ben başta Nida Bey'e, ondan sonra Sayın Kaymakamımıza, eski belediye başkanımız, ilçe başkanı, hepsine ayrı ayrı Mevlüt Kaplan'a ayrı ayrı teşekkür ederim.
Evet.
Bütün emeği geçenlere teşekkür ederim. Yalnız şarampollarımız olmadığı müddetçe, şarampolları beton dökülmediği müddetçe yapılan emek heba oluyor.
Bu yola yakışır bir şarampel olması lazım. Boşa gidecek.
Onlar da yaparlarsa da mutlu ederler bizi.
Efendim bu ülke ekonomisine zarar demektir.
Evet.
Bunu tabii ki bir önce yapılması lazım.
Evet. Evet. Aynen öyle. Bir de çizgisi e, bize söz verdiler. Ama inşallah olacaktır.
O da olacak inşallah. Evet efendim, Arıca, Yeni Beyler, Canlar,
Evet. Evet. E, Köklüce, Köklü, Konaklı, Konaklı, Samancı, Kuğu,
Köklüce bu yolu kullanıyor. Grup yolu burası. Yani beş altı köyün kullandığı grup yolu.
dokuz tane köy. Dokuz tane.
Evet. Emeği geçen herkese bize de teşekkür ediyoruz.
Hı.
Muhtarım teşekkür ediyorum. Ağzına yüreğine sağlık diyorum.
Sağ ol, sağ ol.
Evet sevgili seyircilerimiz, görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık diyorum.